Hanımlar beyler merhabalar. Sizinle beraber gofret inceleyelim mi? Bugün incelememiz için iki tane gofret getirdim sizlere. Biri efsane Ülker çikolatalı gofret, diğeri ise Eti'nin hoşbeş kıtırlığında olan gofreti. Aslında rekabet halindeler ama biz Ülker çikolatalı gofreti daha efsane olarak biliyoruz. Çünkü Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı diye bağırıyorlar. Aslında var. Mesela eşim sevmiyor. Baktığınız zaman eşimin sevdiği beyaz Ülker çikolatalı gofret. Klasik olan değil. Ama biz yine de bugün efsane olan, klasik olan alacağız. Ve karşısında aslında benim firma olarak sevdiğim birçok sosyal sorumluluk projesi olan Eti'nin gofretini inceleyeceğiz. Rekabet halindeler. Ülker çikolatalı gofret biraz daha fazla biliniyor. Buna karşılık Eti'ninki de aslında çok tanınan, çok bilinen bir gofret. Ülker çikolatalı gofretin sloganı Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı derken Eti'nin de aslında efsane bir gazete reklamı var. Var dedirten lezzet diye o dönemler reklam yapmıştı. Son yıllarda çok fazla görmüyoruz ama ikisi de çok güzel lezzetler. Buna dair aslında eşimin şöyle bir yorumu var. Efsane gofret, bu gofret o kadar güzel değil. O yüzden hoşbeş çıtırlığında diye bahsediyor. Tartışılır. Bence iki gofret de güzel. İncelemeye başlayalım. İki gofreti de marketten aldık. İkisini de 1 lira 25 kuruşa, 125 kuruşa aldık. Aslında gramajlarına baktığımız zaman Ülker bize 36 gram gofret vaat ederken Eti'ninkinde ise 34 gram alıyoruz. Bunu Eti'ye yaklaştırın. Ters tutuyorum çünkü arkası ters oluyor. Bunun arkası düz oluyor. Bunun arkası ters oluyor. Ondan dolayı. 1 lira 25 kuruşa aldığımız iki gofrette de aslında Eti de Ülker'in de bahsettiğimiz gibi Ülker'in gramajı daha fazla fiyat için ilk endekste Ülker kazanıyor. Enerjileri karşılaştırmak gerekirse 100 gram için karşılaştırıyorum. Paketi ters çevirmem lazım. 506 kilokalori enerji verirken Eti bize 100 gramında, Ülker için baktığımız zaman Ülker'den aldığımız enerji 543 kilokalori. Ülker burada da geçiyor. Yani Eti'ye göre aslında birim fiyatta daha fazla enerji veriyor. Boyutlar olarak karşılaştırdığımız zaman aslında iki pakette birbirine çok benzer özellikler. Ülker'in sanki biraz kırmızı tonundan dolayı biraz daha büyük gözüküyor kalıplı olarak. Ama şöyle paketleri üste getirdiğimiz zaman ki yan yana çekimlerini de ben size şu anda gösteriyor olacağım. Boyutlar aslında aynı. İkisinin de gofret boyutları aynı. Demek ki Eti 34 gram, çaldığı 2 gramı içinden boşaltarak şey yapıyor. Bu Eti için yine aslında kötü bir puan. Boyutları aynı olduğuna göre paketin içine biraz da girelim. Gofretleri tamamen karşılaştıralım. Ağırlık testiyle beraber başlayacağız. Bunun için size hassas terazimizi getirdim. Bunu kullanacağız ve üzerine streç film kapladım ki gofret bulaştırmayayım. Eşim bana kızmasın. Terazim hazır ancak başlamadan. Ben yeni alabilirim. Bunlar elimde eridiler. Sen önüne geçtin, odağını bozmasın o. Tamam.
Kilitli zaten.
Kilitli, tamam. Evet, tartı etabımıza geçiyoruz. Önce şu ana kadar Eti bizi biraz üzdü. Etiyle başlıyorum. Bakalım Eti dediği gibi 34 gram mı yoksa farklı bir gramaj içeriyor mu? Tartımızı açıyorum. 37 gram dedi tartı. Aslında Eti paketinde belki de tevazu sahibi davranıyor. Buna bakacağız. Hatta 38 grama çıktı şu anda. Bu bizim tartımızın da kötü bir yanı olabilir. Ona bir şey diyemiyorum. Şimdi Ülker çikolatalı gofreti açacağım sizin için. 7 gram Demek ki aslında paket ambalajlarına baktığımızda Eti biraz daha hafif olduğunu iddia ediyor. Ancak tartıda şu anda 38 oldu. Havadan nem kapan gofretler son anda gram alıyorlar. Bir bakıyorsunuz 37 iken 38'e çıkıyorlar.
Olacak iş değil.
Olacak iş değil. <laughs> Evet, gramajlarda gördük. Eti aslında paketinde tevazuyla yaklaşmış. 34 gram demiş ama 37,5 bizim tartı 37 ile 38 arasını gösterdi. Ülker çikolatalı gofreti koyduk. O da 37,5. 38 ile 37 arasında gitti geldi durdu. Aslında gramajlara aynı. Son tadım. Tadıma başlıyoruz. Elimde şu anda Eti Hoşbeş var. Hoşbeşle başlamak istedim. Eti Hoşbeş yok. Gofret var. Ve tadım. Şu anda tadıma başlıyorum. Aslında en kritik nokta Eti'nin gofreti hoşbeş kıtırlığında olduğundan dolayı açıkçası bununla başlamak istedim. Belki sonra zaten gofretler arası gidiş geliş de yapabilirim.
Bunu yakın çekmeli miyim?
Şöyle miyiz? Herkes gofretleri yakından çekiyoruz. Çikolatası sütlü, güzel bir çikolata. İçindeki aslında gofretin o kıtır kısmı hakikaten hoşbeş kıtırlığında bir hoşbeş kalitesi alıyorum. Kendisini çok seviyorum. Bundan dolayı yumuşak bir gofret. Buralardan artı kazanıyor. Bakalım ama Ülker'in efsanevi çikolatalı gofreti nasıl olacak? Çikolata tadı yine güzel. Yalnız açık söylemek istediğim bir şey var. Daha kıtır. Daha kıtırı gofreti daha fazla. Bu tamamen tercih meselesi. Bence şahsen daha yumuşak bir gofret aslında hoşbeşin kıtırlığı biraz daha güzel bir yeme sağlıyor ve çikolatanın tadını daha fazla almanızı sağlıyor. Ülker'inkinde de çikolata tadıyla başlıyorsunuz ama ondan sonra içerideki kırıntılar gelmeye başlıyor. O çikolata tadı biraz daha o gofretin kıtraklığıyla beraber kayboluyor. Ondan dolayı ikisi de güzel, ikisi de lezzetli. Tamamen zevk renk meselesi. Ancak benim fikrimi soracak olursanız ben hoşbeşli Eti'nin gofretini lezzet olarak daha çok sevdim. Ve son olarak toparlayalım o zaman hayatım öyleyse. Fiyatlar aynı. Fiyatlardan yana aslında kazanan yok. Baktığımız zaman paketlerin büyüklükleri aynı. Büyüklüklerden yana da bir sıkıntı yok. Eti 34 gram yazmış. Ülker 36 gram demiş. Ama baktığımızda yani gramajlar aynı çıktı. Burada da bir galip veremiyoruz. Ondan. İkisi de aynı gramajlılar. Yani paketteki tevazusu Eti'ye belki bir puan kazandırabilir. Onu böyle bir kenara yazıyorum. Ne var başka?
Enerji var, lezzet var.
Ha, enerji. Evet, enerji de Ülker. Ülker daha önde. Birim bir gofrette tek bir 36 gramlık, 37 gramlık bir gofrette daha fazla enerji veriyor. Arkasındaki değerler bunu gösteriyor. Lezzet tamamen tartışılır ama şahsen ben orada Eti'yi biraz daha başarılı buldum. Değerlendirmeyi yapan ben olduğuma göre 1 puan Ülker'e verdik bir yerden, 1 puan Eti'ye verdik. Geri kalanlar beraberlikte 1 lira 25 kuruş. Fiyatlar da uygun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bu arada hakikaten bu daha güzel.